Allah, gene Chopper Cube geldi ya. Bak, grafikleri falan güzel yapıyor. Yalan yok ama Chopper Cube'ün hikayeleri birazcık saçma oluyor. Ondan korkutuyor beni. Prowl. Efendim ne demek bilmiyorum. Prowl. Ne demekmiş lan? Prowl. Sinsi demekmiş arkadaşlar. Efendim, yılbaşı arifesi. Thomas sürerken çok acele ediyordu. Ve şehirden bir yılbaşı ağacı alması gerekiyordu. All the stores were, ama bütün dükkanlar çoktan boştu. Ama ne yazık ki eski bir mağaza biliyordu. Ve şehirden çok çok uzakta. Very creepy old man was selling. Ve ürkütücü yaşlı bir adam gerçek ağaç satıyormuş. Ve bizim Thomas da onlardan almaya karar vermiş. Ve sonunda o kendini bilinmedik bir yerde buldu. Little Milo. Ne demek ki? Alright Milo, let's get a Christmas tree and go back home. Evet, Thomas Milo ile konuşuyor. Ama Milo kim? Hadi ağacımızı alalım ve eve gidelim dedi. Nereden alacağım abi? Ha, şurada satıcı var. Evet, okey. Bakın bakın. Sanırım sen de yılbaşı ağacı arayan insanlardan birisisin. Aa evet. Bir tane almak istiyorum efendim ve acelem var. Peki diyor, bu işler nasıl işliyor? Gidip kendim mi bir tane seçmem gerekiyor? O kadar da basit değil. You want a tree? Eğer ağacı istiyorsan önce kazanmalısın. Ne? Benimle alay mı ediyorsunuz efendim? I just want to, sadece satın almak istiyorum. Sana sadece birkaç küçük iş vereceğim diyor. O kadar da büyütülecek bir şey değil diyor. Küçük işler mi? Neden sadece ödemiyorum ki ihtiyar? Zaten tonla param var diyoruz ama adam bir türlü para benim için önemsiz diyor. Şey, gözleri artık ne olduysa onun yerine çalışmayı tercih ederim.
Beğenmemiş gibisin. O zaman yol şurada. Gidip evine dönebilirsin diyor. Allah, lafa bak. Pes ettik. Tamam. Benden tam olarak ne yapmamı istiyorsun? Well, look for any fallen pines and gather them. Yıkılmış ağaçları bulup bana geri getirmeni istiyorum. Tekrardan buraya mı getireceğim? I will need those for the next year's soil. Burayı anlamadım. I will need those for the next year's soil. Bunlara seneye ihtiyacım var gibi bir şey söylüyor ama. Neden bekliyorsun ki? Hadi acele et. Aa, büyük bir ihtimal bir dakika bir dakika. Adam orayı yanlış yazmış. Yani ben söylüyormuşum gibi algı. Ya da bu mu söyledi anlamadım. Onları buraya geri getirdi. Seneye kullanmak için biriktirecekmiş adam. Hala neyi bekliyorsun? Hadi çabuk acele et. Al getir dedi. 4 tane al. Ha, sen Milo'sun. Milo köpeğimizmiş. 4 tane düşmüş ağacı getir. Nereden? Karşıdan mı getireceğim? Karşıda yol var ya. Ah, there it is. 1. Come on, Milo. 2. Wait. Something is wrong. Where is old man? Okay. We have a job. Milo? Ha, Milo, come here. Ah. This is the last one. Topladığın ağaçları palete yerleştir diyor. Palet nerede abi? Dune dune de. Dune dune de. Şu galiba. What the? Evet, adam gülümseyerek. Çok da zor değil he? Now help me with the fence. Hadi şimdi bana pencerelerde yardım et. Hemen arkamda diyor alet çantası var. Yani pencereler, camlar demişim. Fence. Çitleri düzeltmek için.
Evet, bütün ihtiyacım olan şey bunlardı. Bunları da yaptıktan sonra sana çok güzel bir ağaç vereceğim diyor. Merak etme dedi. Get the tools and fix tree fence. Aldım mı? Herhalde aldım. Bir ses çıktı oradan ama. 3 tane çit tamir edeceğiz. Bir tane buldum. Bir tane daha buldum. Şuradan başlayalım ya. Milo? Milo? Başıma bir iş gelecek gibi hissediyorum ama. Milo! Olamaz Milo. Neredesin oğlum? Milo? Hey! The old man. Where's my dog? There's a door. What? <laughs> Nefret ediyorum Çapur Küp. Senden nefret ediyorum Çapur Küp ya. Vallahi bu adamı bulursam böyle bak. Keşke bilseydim baştan kimin yaptığını ya.